<laughs> Videoya böyle bir giriş yapmak istedim. Nedense. Evet. Bugünkü inceleyeceğim ürün bir masaüstü mini fan. Bu çok piyasada bulamadım bir. Şimdi diyeceksiniz piyasada olmayan bir şey niye aldın?
Lan niye aldınız, niye satıyorsunuz?
Evet haklısınız. Çünkü ben de bilmiyorum niye aldım. Bunu ben Bim'de aldım.
Bu cuma Bim'de.
Bim'de 250 TL aldım. Şaka gibi fiyat. 2024 yılında çekiyorum bu videoyu. Hani şaka zannetmeyin. Gerçekten 250 TL aldım. İnternetten baktığım zaman pek bir yerde bulamadım. Bir iki yerde buldum. O da işte ürün kaldırılmış yani mevcut değildi filan. Neyse işte. Ürünümüze geçelim. Burada kutunun yan taraflarında teknik özellikler yazıyor. Kablolu ve kablosuz kullanım. Yani ürün şarj edilebilir. Şarj ettikten sonra da kullanılabiliyor. Yani kablosuz şekilde. Ayrıca powerbank'e taksanız da ayrıca kablolu şarj edilir. Yani şarjı bitse bile yine çalıştırılır. Sıkıntı yok. 6 saate kadar kablosuz kullanım diyor. 3 farklı hız kademesi ve sessiz çalışma. Sessiz çalışma dediğine aldanmayın. 3. kademede, yani 3 kademeli. 3. kademede bir tık ses çıkarıyor. Aynen sağ sol taraflar ikisi de aynı. İkisinde de mevcut özellikleri yazıyor. Ürünün arka kısmına gelecek olursam şöyle göstereyim. Yani arkada teknik özellikler vesaire. Şarj girişi 5 watt, 1 amper, micro USB, motor gücü 5 wattlık, batarya kapasitesi 1200 mAh, bu güzel. Şarj dokum süresi 1,5 saat, yani şarj dolma süresi. Kullanım süresi bu ne ya? Low, low ne ya? Low yazıyor burada. 6 saat, minimum 4 saat, 3 tane kademe, fan hızı vesaire. Ya bu gibi teknik özellikler yazıyor. Neyse. Siz ayrıca okursunuz. Şöyle göstereyim. Ön tarafı da böyle. Neyse. Evet, ürün buradan bantlı. Şöyle açalım. Lan açılsana. Ya bir de bıçak da almamışım yanımda. Kesici bir şey almamışım. Şunları açamıyorum. Lan açıl. Şükür açtık.
Evet. Ürünün içinden şöyle bir şarj kablosu çıkıyor. Ne bu? Micro USB. Ya arkadaş ya. Tamam, fiyatına rağmen olacağı budur ama ne bileyim. Ya tip C yapamıyor musunuz şunu? Gözünüzü seveyim ya. Ya artık millet tip C'ye geçmiş. Her şeyde tip C kullanıyor. Type-C üzerinden. Ya bu micro USB nedir nedir? Of. Neyse. Moralimi bozmayacağım. Evet. Şöyle dök. Başka bir şey var mı? Yok. Şöyle baktığım zaman Türkçe tanıtım ve kullanma kılavuzu, güvenlik uyarıları vesaire. Garanti belgesi var mı? Aynen. Şöyle içindeki kademe kademe ayrılmış. Garanti belgesi ve kullanma kılavuzu var. Güzel. Ya bazı ürünlerde böyle kullanma kılavuzu ile garanti belgesi ayrı ayrı olur ya. Ben öyle sevmiyorum ya. Ay, ne güzel ikisini tek de yap işte böyle. Neyse at gitsin. Evet, güzelce köpüklerle sarılmış, iyi. Bunu yapmasam olmaz. Yapmasam içimde kalırdı. Bu arada harbiden sıcak. Terledim artık. Ürün şu şekilde. Şöyle masada bu şekilde duruyor. Şöyle arkasını çevireyim. Şuradaki yıldız kısmı logosu aynı zamanda bir led gösterge. Kademenin hızına göre renk değiştirmesi. 3 kademeli yani. Ürüne baktığım zaman malzeme kalitesi normal, yani fiyatına oranla gayet iyi. Özellikle şu 5 pervanesi olması güzel olmuş. Yani ben 3 pervane beklerdim. Yani 5 pervane olması beni şaşırttı. Tabi burada önemli olan hızı. Şu kısımda şey var. Butonu. Hemen altta da micro USB şarj girişimiz var. Herhangi başka bir şey yok. Neyse. Ürünü çalıştıralım. İnşallah şarjı vardır. İnşallah şarjı vardır. Var. Şu an birinci kademede. Şöyle hatta koyayım. Birinci kademede gayet iyi, sessiz. İkinci kademeye alıyorum. Evet. Rengi de değişti gördüğünüz gibi. Üçüncü kademeyi alıyorum. Üçüncü kademede bir tık daha sesli çalışıyor. Hem öyle rahatsız edecek bir ses değil. Hani ortamı falan rahatsız etmez. Şöyle bakayım.
Pardon. Kendimi biraz fazla kaptırdım. Yani nasıl açıklasam? Hava üflemesi, yani o gücü az ya. Yani 3. kademede bir tık daha iyi performans beklerdim. Bir de bunun dezavantajı hani ayarlama yok. Hani böyle yukarı aşağı ayarlayamıyorsunuz. Direkt olduğu gibi sabit. Artık size göre yani vurmuyorsa şöyle eğileceksiniz. Ne yapayım? <laughs> Yani bilemedim ya. Hani fiyatına oranla güzel de bir tık daha iyi olabilirdi. Üflemesi filan. Hatta size şöyle bir göstereyim. Şöyle bir kağıt parayla. Geçersiz tabii. <laughs> Başka bir şey bulamadım, ne yapayım? Şöyle birinci kademe alıyorum. Ne kadar olur mu ya? Şöyle göstereyim. İkinci kademe. Yani normalde şöyle göstereyim. Üçüncü kademe. Ya aman git. Şöyle yaklaştırdığım zaman ses geliyor mu bilmiyorum ama uzağa pek vermiyor. Yani böyle masa başında çalışıyorsan, bilgisayar başında vesaire iyi, hafiften bir püfürtü geliyor. Ama dediğim gibi öyle bir normal bir vantilatöre kıyasla pek bir performans vermiyor. Yani fiyatına oranla ben beğendim. Bir dezavantajı daha var. Yani birinci dezavantajı dediğim gibi yukarı aşağı hareket edememesi, ayarlanmaması. İkincisi ise biraz yer kaplaması olabilir. Yani yerden ziyade taşıması zor. Eğer bir yere gidiyorsan taşıması bir tık problem olabilir. Ya bunun dışında ürünün çok bir özelliği yok. Kabloyu da şöyle göstereyim bir. Bu arada sesi iyi yani, ben daha sesli olmasını bekliyordum. Şöyle bir powerbank'e takalım şunu. Ürünün şarjı bitse bile direkt kabloyla takıp o şekilde de çalıştırabilirsiniz. Ah. Evet, taktığım zaman, ay pardon. <laughs> Taktığım zaman kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Arkasında bir kırmızı ışık yandı. Şöyle önde de gözüküyor. Neyse. Ürün hakkında inceleyeceğim video bu kadardı. Çok bir özelliği yok yani. Ne beklersin ki? Diyecek bir şeyim kalmadı. <laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen diyerekten hoşça kalın. Selametle.